Evet arkadaşlar, 220 volt 600 watt gücündeki solar güç bankamızı bitirmiş bulunmaktayım. Kısaca özelliklerinden bahsetmek gerekirse içerisine 12 volt 24 amper jel akü bağladım. 600 watt gücünde modifiye sinüs inverter bağladım. Şöyle 30 amper gücünde de solar şarj kontrol cihazı bağladım. 220 volt dişi prizimiz var. Buradan 220 volt 600 watt'a kadar olan cihazları çalıştırabileceğiz. Şurada da güneş panelinden şarj etmek için şarj soketi bağladım. Şimdi arkadaşlar hangi cihazları çalıştırabileceğiz onlara bakalım. Evet, şurada Samsung marka yaklaşık 102 ekran LED TV'miz var. Bu da 150 watt gücünde bir TV'miz. Şimdi bunu çalıştırmaya çalışacağım. Hemen şurada açma kapama düğmemiz var. Sesi de duydunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Karanlıkta da lambasını görebileceğiz. Evet, şu anda televizyonumuz çalıştı. 600 watt gücünde olduğu için 150 watt gücündeki LED TV'mizi çok rahat bir şekilde çalıştırabilir. 600 watt'a kadar olan cihazlarınızı çok rahat çalıştıracak. Şöyle 40 watt gücünde bir güneş panelimiz var. Çıkış voltajı 17.38 volt. 2,5 ampere yakında bir akım sağlıyor bize. Şöyle güneş panelimizden gelen bir kablomuz var. Hemen şuraya takacağız arkadaşlar. Hemen şuraya taktım.
Gördüğünüz gibi içindeki bataryamızı şarj etmeye başladı. Buradan da cep telefonlarımızı şarj edebiliriz. Şuradaki düğmemizde arkadaşlar şuraya 12 volt gücündeki led lambalarımızı bağlayarak düğmemize basıyoruz. Aktif hale geldiğinde buradan da 12 volt enerji almış olacağız. 12 volt led ampullerimizi çok rahat yakabileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi güneş panelimiz içindeki akümüzü şarj etmeye başladı. Yaklaşık 450 watt gücünde mini ocağımız var. Cihazımız da 600 watt'tı. Böyle bir ürün arkadaşlar çok rahat çalıştırabilir. Evet, fişini taktım. Üzerinde çok rahat bir şekilde kahve pişirebilirsiniz. Şöyle çaydanlıklarınızda arkadaşlar kaynatabilir. Hemen cihazımızı açtık. Sesi de duydunuz. Şurada termostatlı bir ocağımız bu. Hemen şuradan çeviriyoruz. Evet. Bir konumunda hemen çalışmaya başladı. 2 konumu ve 3 maksimum konumu arkadaşlar. Siz 2 konumunda veya 1 konumunda çalıştırın. Termostatı atsın. Zaten geç soğuyan bir cihaz. Yani ihtiyaçlarınızı ekonomik olarak görecektir. Görüyorsunuz hızlı bir şekilde ısılarımız artmaya başladı. Evet, çaydanlığımızı da koydum arkadaşlar üstüne. Şurada akü voltajlarını da görüyoruz. Bakalım cihazımız çaydanlığımızı kaynatabilecek mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 konumunu aldım. Termostat tekrar devreye girdi. Ama 2 konumunda gördüğünüz gibi sönüyor. 3 konumunu alırsak daha hızlı kaynatacak suyumuzu. Ama ekonomik olarak 2 konumunda çalıştırın arkadaşlar. İçindeki en azından termostat atıp dursun. Bataryamızı da ekonomik olarak kullanmış oluruz. Evet, suyumuz Suyumuzun sıcaklığı yaklaşık 80 dereceye kadar ulaştı. Birazdan kaynayacak. Sesi de duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Bir cızırdama var. Lambamız da yanmıyor. Termostat sürekli attığı için. Zaten şu anda çok sıcak. Geç soğuduğu için de bize avantaj sağlıyor. Bataryalarımızı da bitirmemiş oluyor. Kendi sıcaklığıyla neredeyse çaydanlığımızı kaynatacak. Birazdan da kaynayacak. Evet, maksimum ayarını aldım. Işığımız yandı. Biraz daha hızlı bir şekilde suyumuz kaynasın. Akü voltajlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. 11.9, 12 volt civarında. Evet arkadaşlar, neredeyse kaynayacak suyumuz. Akü voltajlarımızda gördüğünüz gibi 11.8, 11.7 bu civarda devam ediyor. 10.5 volta kadar cihazımızı çalıştırmaya devam edecek arkadaşlar. Şu anda çok fazla güç çekimi olduğu için bataryanın voltajını 11.9 volta kadar düşürüyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda suyumuz kaynadı. Bataryalarımız da aynı 11.7, 11.6 bu civarda devam ediyor. Cihazımız da çalışmaya devam ediyor. Çünkü maksimum konumunu aldım. Hızlı bir şekilde çaydanlığımızı kaynatsın diye. Bunu 3 ayarını aldığımızda otomatikte duruyor zaten. Suyumuz da kaynamaya devam ediyor. Akü voltajlarımıza baktığımızda ise 12,5 volta düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şurada da sadece bir çubuk gitmiş. Yani ortalama 15 dakikada bu görmüş olduğunuz çaydanlığımızı kaynattı. İçindeki batarya 288 wattlık bir batarya. Kullandığımız cihazda 450 watt bir cihaz. Ortalama arkadaşlar bunun içindeki batarya bu ocağımızı yarım saat süreyle çalıştırabilecek. Yarım saat içinde pişirmek istediğiniz her şeyi pişirebilirsiniz.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.